Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çocukların bile yapabileceği çok kolay bir kek tarifi yapacağım. Geçelim. Evet, ana malzemeleri saymaya başlayalım. 2,5 su bardağı un, 3 tane yumurta, 1 bardak şeker, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak süt, İsteğe bağlı küçük bir kap da olabilir, kakao, şeker, vanilya şekeri, kabartma tozu. Bunlar kekinize farklı yorumlar katmak istiyorsanız bu şekilde iki farklı şey koyduk. Yaban mersini ve meyveler. Burada %75'i bitter çikolata olan çikolatalarımız var. Bunları süsleme için de kullanabilirsiniz. Bir tane çırpacak ve bir tane kap. Şimdi önceden yıkamış olduğum 3 yumurtayı kaba kırıyorum. Evet, 3 yumurtayı kırdık. Şimdi bir diğer malzememize geçelim. Şimdi sıra şekerde. Bunun asıl noktası karıştırmakta. Biz elektrikli kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sırasıyla sıvı yağ, süt koyup karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra unu ekliyoruz. İlk vanilya şekerini. Şimdi kabartma tozunu. Önce bunu biraz karıştırıyoruz. Ve en son olarak isteğe bağlı kakao döküyoruz. Kakaolu kek yapmak istiyorsanız kakao dökebilirsiniz. Şimdi tekrar çırpıyoruz. Bu arada küçük bir duyurum olacak. Malzemeler açıklamada yazıyor. İsteyen oradan bakabilir. Şimdi kek hamurunu bunun içine aktardım. Buraya tek tek dökeceğiz. Evet arkadaşlar, bunları kaplarına hızlı hızlı koydum. Siz tabii görmediniz. Şimdi isteyen bunu bu şekilde de fırına atabilir. Ama isteyen kendisi bir şeyler de ekleyebilir. Evet arkadaşlar, şimdi burada çoğunluğu kakao olan çikolatalar var. Bunları kesiyoruz. Şekli çok da önemli değil. Bu arada küçük bir duyurum daha olacak. Bayağı bulaşık çıkıyor. Annelerinize yardım edersiniz umarım.
Şimdi son aşamaya geldik arkadaşlar. Buradan istediğimiz bu seçtiğimiz şeylerden koyuyoruz. Üstüne birazcık çikolata atıyoruz. Çok koymanıza gerek yok, zaten kakaolu kek çünkü. Biraz altları da gitsin diye bu şekilde kaşıkla karıştırıyoruz. Şimdi öbür meyveden koyacağız. Bunu şöyle elimle alayım. Birkaç tane de çikolata atalım. Bunları da karıştıralım. Ve bunları hepsine uyguluyoruz. Şimdi kekimizi 180 derece 25 dakika fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bence gayet güzel gözüküyor keklerimiz. Artık afiyetle yiyebiliriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere.